Darwin'in ağaç şemasındaki temel konsepti, yaşam ağacı, yani tüm canlıların tek bir atasının olduğu, fakat yaratılışçıların, bizim düşüncemiz, türlerin basit hallerine kadar gidebileceğimiz ama tek bir türle değil, birçok türle son bulacağımızdır. Bunlar adapte olup çoğalarak bugün gördüklerimizi yaratmıştır. Yani bir ağaç yerine yaratılışçılar bunu bahçe olarak görür. Bahçedeki her ağaç temel bir türken, ağacın dalları bugün gördüğümüz türlerdir.